Gökyüzünü okumak demek insanı okumak demek. Ağaçlarda, yapraklarda her ne varsa Adem'de de var. Umduklarınızı belki bulamıyorsunuz. Beklentileriniz belki karşılanmıyor. Ne yaşadığımız da belli değil. Nasıl tepki verdiğimiz de belli değil. Ama büyü yapıyorsunuz. Belki de diyorsunuz ki ben bu hayatın neresindeyim? Herkese merhabalar sevgili dostlar. Bugün sizinle ilk defa Human Design yani insan tasarımı videolarını başlatmış, başlatmış bulunmaktayız. Seri halde bir, birçok video gelecek size. O kadar çok şey konuşacağız ki kapıları konuşacağız, merkezleri konuşacağız, tanımlıları, tanımsızları, Jüpiter'i, burçları, program eşlerini, kanalları, mayalanmayı, manifestörleri, jeneratörleri hepsini çok detaylı olarak gen anahtarlarını ve ilgili olan amino asitleri, travmatik durumları, gölge yanlarımızı, her şeyi konuşacağımız güçlü bir Human Design, insan tasarımı videosunun başlangıcını giriş faslı olarak sizlerle paylaşmak istiyorum sevgili dostlar. Peki Human Design yani insan tasarımı, insan dizaynı ne demek? Bugün sizinle gelin, gelin bunu konuşalım, tamam mı? İnsan tasarımı sevgili dostlar, bu dünyaya olmaya geldiğimiz, bakın olmaya geldiğimiz, olduğumuz değil, olmaya geldiğimiz, yani benim alamadığım dersleri almaya başladığım, keşfedemediğim yönleri bildiğim, öğrenmeye başladığım, gölge frekansından çıkıp da ermişlik frekansına nasıl ulaşabilirim? O gölge, arma ve ermişlik arasındaki tekamül yolculuğunda hangi bilinç seviyesinde olmam gerektiğini, aynı zamanda Jüpiter gezegeninin altmış üç tane uydusu var. Kendisiyle beraber altmış dört. Bakın bir altmış dörtlük sistemden bahsediyoruz ve insan tasarımı sisteminde altmış dört tane birbirinden farklı, birbirinden farklı mesajları olan gölge tarafları, armaları, ermişlik frekansları olan ve bu frekansların bizim hayatımızda hem fiziksel bedenimizde altı kapısı nereye işaret ediyor? kırk dört kapısı hangi kokulardan etkiliyor? Bakın mesela benim dalak merkezimde kırk dört kapım var ve kokulardan direkt insanlara seçer. Onlardan aldığım kokuyla, ruhlarından aldığım kokuyla kişilikle tık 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 gözümün önünde şeritlenmeye başlar. Çünkü benim tanımlı bir E, dalak merkezim var ve orada kırk dört kapım var ve bendeki oluşturduğu fiziksel rahatsızlıklar ne, ruhsal durumlar ne, hayatımı nasıl yönlendiriyor? Çok güzel geliyor değil mi bu cümleler size? Eminim çok güzel geliyor ve çok çok merak ettiniz. O kadar şey, o kadar çok şey konuşacağız ama e, yakında insan tasarımı atölyesi dersleri başladığında böyle temelden başlayacağız. Yavaş yavaş taşları, tuğlaları beraber koyacağız. Bu sistemi ilk ben öğrendiğimde, çok öğrenmeye başladığımda bana böyle bir çok saçma ama çok akıllıca, çok güzel ama çok itici, farklı bir sistem gelmişti. Sonra kendi hayatımdaki tezahür noktalarını, ha, kırk dört kapım bu, altmış altı kapım bu. Demek ki ben de on iki böyle işliyor. Ben buraya kırk altı olmaya gelmişim. Bunun kapısı karşılığı program eşinde ben bunları yapmam gerekiyor. Anne karnından getirdiklerim siyah alan, pardon, anne karnından getirdiklerim kırmızı alan ve bilinçli merkezim, yani benim bilinçli olarak bu dünyada tezahür ettirmeye geldiğim siyah alan ve bunun altında aktif çalışan o anne karnından ve yedi ceddinden getirdiğim bilgiler bana hangi hastalıklara sebep oluyor? Belki de çözemediğimiz, atalarımdan geldi, atalarımdan geldi dediğimiz birçok şey dalak merkezimde kaç bin yıllık bir bilgi birikimine sahip ve benim hayatımı etkiliyor. Ve o kırk sekiz on sekiz kanalı, yetenek kanalı değil mi? Ve işte tezahür kanalları, bir birçok kanal benim hayatımda ve ben hiç bilmediğim bir ortama gidiyorum. Te-, tevafuken birinin yanında oturuyorum ve onunla anda mayalanma süreci yaşıyorum diyelim. Yani bir manifestörüm ve bir anda e, mayalanma, tabii her e, aura enerjisinin de tipinin de bir mayalanma modeli var. Bunları da konuşacağız. Size anlatacağım, anlatacağım çok şey var. Seri başlıyor. Çok şey var ve ben çok heyecanlıyım. Ve o insandan aldığım mayalanma beni nasıl etkiliyor? Özellikle zihin merkezin tanımsızsa ben başkasının fikrinin arkasından nasıl koşar adımlarla gidiyorum? Ya da benim e, işte tepe merke-, e, zihin merkezim tanımlıysa nasıl kendime ve bilgilerime böyle sa- saplantılı halde sabit fikirli olabiliyorum? O kadar e, enerjisel değişimin içerisinde mayalanmayla, yani insanın insana bıraktığı etkiler ve gen anahtarları sevgili dostlar. Özellikle mesela şunu düşünün, benim bir problemim var. Çalışma yapıyorum, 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 yapıyorum ama ben burayı şifalandıramıyorum. Bilinçaltı çalışmalar yapıyorum. Onu, orayı olmadı. Olmadı dediğiniz yerde belki de o gen anahtarına ait olan amino asidi sizin vücudunuz üretmiyor. Dışarıdan takviye olarak almanız gereken bir ne var? Amino asit var sevgili dostlar.
İşte bu sistemi detaylı olarak size sunan, kendinize farklı bir açıdan baktığınız bir film sahnesi gibi. Aa bak benim işte bir grafiğim var, dokuz tane merkezim var, tanımlı merkezlerim var, işte altmış dört tane kapım var. Bu kapılar genel anahtarları, bunların program eşleri var ve kanalları var ve bunların benim anne karnından getirdiğim duygularım var, armalarım var, ermişlik frekansım var ve gölgelerim var ve astrolojiyle bütün burçlarla bağlantısı var. Demek ki benim bunu çözmem gerekiyor. İşte sevgili dostlar, insanın kendisine gökyüzüyle projekte edip baktığı, hani böyle projeksiyon tekniği diyoruz ya, iç içe iç içe böyle açtı, soğan kabuğu gibi düşünün. Hani astrolojide biz soğanı Satürn'le özdeştiririz sevgili dostlar. Ee, soğan kabuğu gibi açtıkça içe doğru, açtıkça içe doğru ve Human Design yani insan tasarımında da açtıkça içteki benim, gerçekten ben bu dünyaya neden geldim? Olmaya geldiğim insan modelinde hangi kapıların deneyimlerini yaşamaya geldim? Ve benim bu dünyaya gelme amacımdaki kapının, genel anahtarının fiziksel ve ruhsal bedenimi nasıl etkiliyor? Çok fazla sizlerle bilgiler paylaşıyor olacağız sevgili dostlar. Anne karnında yaşadığım ve atalarımdan bana aktarılan olmaya geldiğim insan modelini bilinçaltında etkileyen modeller nedir? İnsan tasarımı sisteminizi incelemek, beden grafiğinizi görmek, tanımlı tanımsız merkezler ve kapılarınızı incelemek istiyorsanız sevgili dostlar, Nunstone web sayfamda ilgili link var. Oradan bir application'dan inceleyebilirsiniz. Ücretsiz olarak orada girip bakabilirsiniz. E, ve göreceksiniz işte dokuz tane tepeden başlayan ve köke kadar inen merkezler var. Böyle üçgenli, kareli, bunları anlatacağım size. Hepsinin ne anlama geldiğini, hepsini çok heyecanlıyım. Bunları sizlerle konuşuyor olacağız ve bunların ne anlama geldiğini, hayatında nasıl tezahür ettiğini inceleyeceğiz sevgili dostlar. Renksiz olanlar, tanımsız merkezleriniz ve dışarıdan mayalanma oranınız çok yüksek olanlar, renkli olanlar, tanımlı merkezleriniz, sabit olan fikirleriniz ve değişmesi kalıpları zor olan alanları ifade ediyor sevgili dostlar ve kapılarınız. Human Design sistemi sizi size anlatacak İnsan Tasarımı Sistemi Atölyesi çok yakında sizlerle beraber olacak. Görüşmek üzere.